Arkadaşlar güneş çok çıktı. Döneceğim ama şu güzelliğe bakar mısınız? Burası Mavi Bahçe ve kuşlar o kadar güzel, bembeyaz yığılılar. İleride gördüğünüz bu kadar büyütebildim. Ya muhteşem bir şey. Tekne var. Teknenin bütün kenarları bembeyaz martı, kuğu da olabilir. Kuğular genelde burada çok oluyor. Yani o balıkçı barınağını geçtik mi? Evet geçtik. Balıkçı barınağı görüyorsunuz hala kuşlar. Ve Mavi Bahçe görüyorsunuz. Sonuna kadar yürüdüm. Hırsımı ancak bugün böyle alabildim. Şimdi de kaymakamlığa gideceğim. Yani dünkü hapishanelerde, dünkü spalarla böyle kavga etmek, çocuklarla gideceğim, gidemezsin, gideceğim, yasak derken, yani bayramı kutlayamamak bana çok ağır geldi. En azından Zübeyde Hanım'ı ziyaret etmek istemiştim. Bir arkadaşımın köpeğini veterinere götürmek istemiştim. İşte hem koronadan korktular hem de yasak dediler. 3000 lira dediler anne. Yani dolayısıyla salmadılar ve ben bugün eve dönmeyeceğim ya. Bugün hep sokaktayım. Şimdi kaymakamlığa da gideceğim. Orada birkaç yapacak gariplerin işleri var. Çünkü ye kürküm ye meselesi var ya. İlla birilerinin kürkünü alıp gitmesi gerekiyor. Artık kürk almaktan bıktım. Çünkü sadece Karşıyaka sahilindeki açları görüyorum arkadaşlar. Açlar diyorum, çok özür diliyorum. Gerçekten açlar. Ceplerinde 1 liraları yok. Bir yoğurt da geçen hafta sarma götürdüm. Böyle şeyler söylenmez. Ah dedi, bir de yoğurt olaydı dedi. Gittim bir de yoğurt alıp geldim ya. İçim acıdı. Bir yoğurt nasıl almadım yanıma diye ama kalktım oradan tekrar bir yoğurt aldım gittim. Dolayısıyla öyle dostlar vardı ki şu balıkçı, Bostanlı balıkçı barınağına bir gelin. O teknelerde yatan, teknelerde çalıştırılan, paralarını bile alamayan, devletten zaten 5 kuruşları olmayan, o 1000 lira veriyorlardı ya hani hiç maaşı olmayanlara, hiçbir şey alamamışlar. Bugün hepsinin TC'sini aldım ve kaymakamlığa gideceğim. Geçen Vali Bey'le görüşemedim. Vali Bey'e direkt bunlardan bahsedecektim. Ve Söke'ye gitmek istemiştim. Kaymakamlar da arkadaşımız olmasına rağmen korkuyorlar. Adamlar açığa alınmaktan korkuyor kimse. De iş adamları nasıl İstanbul İzmir yapıyorlar? Hadi bakalım araştırın. Haydi bakalım İstanbul İzmir gelen iş adamları var biliyorsunuz. Aydın'a gidip gelen benim iş adamı arkadaşlarım var. Ben niye gidemiyorum Söke'ye arkadaşlar? Hadi bakalım. 199 arıyorsun, cevap vermiyor. Hiçbir yardım kuruluşlarını arıyorsun, cevap vermiyor. Ama ben hiç arışımda, sinirimden, öfkemden konuşuyorum. Şu güzelliği dinleyin. Martıları dinleyin. İnşallah Yaradanım hak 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 diyenlerden eylesin. Dayısı olan değil de herkes eşit şartlarda haklardan yararlansın arkadaşlar. Dayıya son ya. Dayıya son.
Şu güzelliğe bakın. Anca böyle deşarj olabilirdim ben. Kendimi derviş gibi sokaklara atmazsam bugün kesinlikle Çandarlı'da bulurum kendimi. Bilemezsin. Belki Dikili'de bulurum kendimi. Hangisine araba varsa. Yani kendi araba da kullanamıyorum. O da çok kötü bir şey burada. Aslında trafik yok ama bilmiyorum. Araba da zaten bende değil. Spalar işe götürüyor arabayı. İşte yani her evde illaki kaç kişi varsa o kadar araba olmalı. Yani şu salgın günlerinde en azından toplu taşımayı kullanmadık. Ama zorda kalınca bugün basacağım gideceğim, metroyla gideceğim. Oradan otobüsle. Bakacağız. Yoğunudunuz. Afiyet olsun. Ne afiyeti? Yemek bile yemedik. Açım. Açım. Yani oruç tutunmadınız derseniz oruçla ben 7 yaşından beri ya yere ya yere diyen bir ebenin çocuğuyum. Tuttuk. Çocuk yaşımızda ırmaklara salladık ayaklarımızı. Ama benim açlığımdan vatandaşa fayda yok. Ben aç vatandaşları görmek istiyorum. Aç vatandaşları doyurmak istiyorum. Ha ben kimim? Ben de bir garip bir kulum. Elimde ne varsa yapmaya çalışıyorum. Asıl idareler yapmalı bunu. Asıl halkına yönetenler yapmalı bunu. 3-5 çocuğunu doyurup da 3-5 çocuğunu aç bırakan bir baba gördünüz mü? Şu an bizi yönetenler baba konumunda. Lütfen dur. Yani halkın anlayacağı dilden konuşmaya çalışıyorum. Sinirden, stresten de sesim kesildi. Bir oyun esnasında Ankara Kazan'da bir gondola binmiştim. Yükseklik fobim var biliyorsunuz, uçamıyorum ben. Ama uçakla gidemeyeceğim her yere gittim. Dolayısıyla Ankara Kazan'da bir gondola bindim. O gondoldan sonra benim her sinirlenişimde sesim kesilir. Sesim kesilir. Yani sesim boğuk çıkıyor. Yani zor konuşuyorum. Martıları görüyorsunuz. Bu kadar yeter arkadaşlar. Hak, hak, hak diyenlerden eylesin güzel yaradanım. Köpeği de bağlasan oruç tutar. Zaten oruç tutturuyoruz. Kendimiz doyuyoruz. Halka oruç tutturuyoruz. Halk aç. Çökelek bile alamayanlar var evine. Elma alamayan var evine. Çocuklarına şeker alamayanlar var. Geçen gün orada şeyden çerez merez alıyorum. Çocuk adam dedi ki çocuğuma bir şeker alır mısın? Bu içler acısıdır ya, bu benim vatanım. Ve aç vatandaşlar benim vatandaşlarım. Lütfen araştıralım ve doğruyu bulalım. Bu yönetim gitmeli kısaca. Bu yönetim atamızın ve tarihimizdeki Nene Hatun'u oynuyorum biliyorsunuz. Tarihteki anaları oynuyorum. Zübeyde Hanım'ı oynuyorum. Ve gururla onu oynuyorum. Onurla oynuyorum.
Ve öyle evlatlar da yetiştirmeye çalıştım. Onurlu, muhteşem evlatlar yetiştirdim. Herkes yetiştirebilir. Herkes yetiştirebilir. Çalarsan, çırparsan da çocuğuna çalma dersen çocuk gene çalar çünkü örneksin. Evlat ananın babanın aynasıdır. Ana baba ne yaparsa evlat da onu yapar çünkü onu görür. Neyse arkadaşlar, araştıralım ve doğruyu bulalım. Allah'ın izniyle, Yaradan'ın izniyle hak, hak, hak diye diye geleceğiz. Aç kalmayacak, işsiz kalmayacak, üreteceğiz. Norveç gibi geri ülkelerde bile benim atamı örnek alıp her mahallede birer atölye kuran Norveç diyor ki sizin atanızı örnek aldık biz diyor. Biz neyi örnek aldık da hala satıyoruz. Şimdi gözleri İş Bankası'na diktiler. Çünkü artık kiracı konumundayız. Kan satılır mı arkadaşlar? Kan sattık biz. Kanları satıyoruz. Niye biz şehit verdik? Kan deryasında yüzen al bayrağımızın anlamını biliyorsunuz değil mi? Ay ve hilalin yansımasından oluşuyor bizim bayrağımız. Kan! Niye kan? Niye kırmızı? Hadi araştırın bakalım. Hadi görüşürüz. Çok gergin ve sinirliyim.